Evet arkadaşlar, bugün sizinle yumurtalarımıza bakacağız. Kaç tane yumurtamız olmuş? Üç günde yumurtalar kaç tane olmuş? Evet, ilk bu tavuklara bakalım. Bir tane var. Bir, iki, üç tane yumurta.
İyi, buraya en fazla buraya yumurta. Ha, buraya yumurta almışlar en fazla.
Üç, bir, ay üç, dört,
Buraya da. Beş.
beş, altı tane burada.
Maşallah. Üç tane az.
Şuraya da bakalım. Ah, bir tane de burada varmış.
Yedi oldu.
Yedi, maşallah. Sekiz, dokuz, on ve on bir tane yumurtamız olmuş arkadaşlar.
Yumurta yemeyi seviyor musun Safiye?
Ee, seviyorum ama yani haşlanmışı çok sevmiyorum. Kırmayı da seviyorum. Kırmayı daha çok seviyorum.
Kır, omlet mi seviyorsun yoksa haşlanmış yumurta mı?
Omlet.
Omleti daha çok tercih ediyorsun.
Evet.
Peki kendi yumurtalarımızı mı daha çok seviyorsun, satın yumurta mı? Tabii ki de.
Kendi yumurtamız.
Evet.
Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.